Bugün kum çekebildiler. Ormanya Doğal Yaşam Parkı içerisindeyiz. Burada Çocuk Hayvanat Bahçesi adıyla kurulmuş olan bölümümüzde bu hafta içerisinde 3 tane yavrumuz oldu. Bunlardan biri Valabi kangurusu, bir tanesi lama, bir tanesi de oklu kirpiydi. Lamamız, alanımıza bulunan lama ilk hamileliğini ve sağlıklı doğumunu gerçekleştirdi hayvanat bahçemizde. Bu bizi ayrıca mutlu etti. Çünkü bir yavruya kavuşmaları, kendi ailelerini oluşturmalarını da arzu ediyorduk biz lamamız için. O yüzden bundan ayrıca bir mutluluk duyduk. Yine aynı zamanda oklu kirpimizin de ilk yavrusu. Ondan da ayrıca bir mutluluk duyuyoruz. Kangurularımız da zaten daha önce bu gerçekleşmişti. Yakın zamanda hatta bunlarla ilgili isim arayışına da gireceğiz. Bunun için vatandaşlarımızdan öneriler de alacağız bu hayvanlarımıza verecek isimler için. Oldukça mutlu olduk. Sağlıklı bir ömür yaşamalarını arzu ediyoruz. Çocuk hayvanat bahçemizde bulunan hayvanlarımızın uygun yaşam koşullarına sahip, en uygun refah seviyelerine uygun alanlarda olmasını en büyük arzumuz ve bu yönde çabalarımız devam ediyor. Yine aynı şekilde beslenme programları, uygun rasyonların, yem rasyonlarının uygulanması zooteknik personelimiz, veteriner ve biyolog personelimiz tarafından düzenli olarak kontrol ediliyor ve ona göre uygulanıyor. Bu sağlıklı bireylerin dünyaya gelmesi, yine aynı şekilde sağlıklı bir gebelik yaşamının devam etmesi açıkçası bu yapılan hizmetin neticesi olarak da ortaya çıkıyor. Yani hem uygun, o hayvana uygun bir yaşam alanı oluşturmak, yine o hayvana uygun besin zincirini ona sağlamak, biraz da stresin az olduğu, daha huzurlu, geniş alanlarda yaşayabilmeleri sağladığımız için şu anda bu mutluluğu sizlerle paylaşabiliyoruz.
Bugün kum çekebildiler mi? Çekemediler.